Sevgili gençler, sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Toplumun içerisinde geziyorum. Sürekli herkes gençlerden şikayetçi. Ama ben buna asla katılmıyorum. Gençleri suçlamanın yerine biz gençlere ne verdik? Onlara yardımcı olabildik mi? Onların önünü açabildik mi? Onlara imkan sağlayabildik mi? Olaylara onların gözüyle bakabildik mi diye hiç kimse kendisine sormuyor. Burada asıl suçlu olanlar büyüklerdir, asla gençler değildir. Bir kardeşiniz olarak yirmi altı yıldır sürekli gençlerin arasındayım. Gençlerle beraberim. Üniversite öğretim üyesiyim. Bundan dolayı işin mutfağından gelmekteyiz. Şu anda Türkiye'mize baktığımız zaman üniversite mezunu milyonlarca gencimiz işsizdir. Acaba biz sizlere iş imkanı sağladık da sizler çalışmadınız mı? Bunun dışında diğer gençlerimiz var. Bunlar da işsizdir. Acaba bunlara iş imkanı sağladık, bunlar çalışmadılar mı? Burada asıl sorunun büyüklere sorulması gerekir. Şu anda gençler geleceğinden emin değiller. Bu gençlere iş lazım, eş lazım, aş lazım. Bunu sağlamak büyüklerin görevidir. Türkiye'mizde un var, su var, şeker var. Fakat gençlerin halinden anlayacak, helva yapacak birilerine ihtiyaç var. İnşallah bu helvayı sizlerle beraber yapacağız. Dinç olanlar yorulanın halinden anlamaz. Karnı tok olanlar, karnı aç olanların, işi aşı olanlar, işi aşı olmayanların halinden anlamaz. Önemli olan Nasreddin Hoca'nın dediği gibi damdan düşen gelmesi lazım. Nasreddin Hoca ormanda giderken damdan aşağı düşer. Damdan aşağı düşünce hoca bayılır. Bayılınca başına insanlar toplanır. Biri der ki hemen kardiyoloji gelsin. Biri der ki dahiliyeci gelsin. Biri der ki bevliyeci gelsin. Biri der ki ortopedi gelsin. O esnada hoca yavaş yavaş kendisine gelir. Baksa ki başındakiler farklı şeyler konuşuyorlar. Onların konuştuğunu fazla anlamaz.
Ancak gelsin denilen kısımları anlamaya başlar. Hoca yavaş yavaş kendisine gelince der ki, yahu komşular, bana damdan düşen gelsin der. Karşınızda damdan düşen biri olarak konuşuyoruz ve sizleri çok iyi anlıyoruz. İnşallah aydınlık Türkiye'yi, huzur dolu, refah dolu Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Ülkemizin her vatandaşa yiyecek ekmeği de vardır, işi de vardır, aşı da vardır. Kardeşçe barış içerisinde huzur dolu bir günleri hep beraber yaşayacağız diyorum. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum, saygılar sunuyorum.